Hayırlı günler, hayırlı cumalar arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Memleketimden, köyümden herkese selamlar, sevgiler. Dün erişte kesmiştim arkadaşlar. Şimdi kurutuyorum. Gölge geldi balkona. Serdim oraya kurusunlar diye. Burada da biraz biberlerim vardı. Cin biberleri kızarmış. Onları topladım. Kurutuyorum. Robotta çekip pul biber yapacağım inşallah. Bu da çiçeklerim. Maşallah çok güzel oldular. Burada da var çiçek. Balkonumuzun bu taraftan görünümünü bahçemizin. Babamın arıları orada. Dağlar, kayalar. Şu karşıki gözüken yerde eşimin köyü, kayanın arkasında da eşimin köyü var. Çok yakınız. Onların ezan sesi bize duyuluyor. Böyle iki köy birbirine çok yakın, yürüme mesafesi. Böyle burası benim babamın balkonu. Böyle arkadaşlar. Sessiz, sakin, huzur dolu bir yer. Keşke annem de olsaydı ama ne yapalım, emir büyük yerden geldi. Rabbimden gelen her şeye boynumuz bükük. İçimiz çok acıyor ama yapacak bir şey yok, emir büyük yerden. Hepimizin gideceği yer orası. Rabbim imanla, Kur'an'la gitmeyi nasip etsin inşallah. Güzel yaşamayı, güzel yaşlanmayı nasip etsin. Burası benim baba ocağım arkadaşlar. Mayıs gibi geliyoruz işte eşimle. Ekim, Kasım gibi gidiyoruz. Babam da kışın hepimize geliyor böyle. Biz 7 kardeşiz. Kardeşlerimi geziyor. Bahar olunca babam geliyor. Arkasından biz geliyoruz. Böyle hep beraber vakit geçiriyoruz. Babamın huzur dolu bahçesi, evi. Evimiz bahçenin içinde. Böyle küçücük, mutlu bir yuvamız arkadaşlar. Rica etsem izledikten sonra kanalıma abone olmayı olur musunuz? Çok mutlu olurum arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.